Multitech Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere farklı bir kablo makinesi tanıtacağız. Bu kablo makinemiz dört adet kabloyu, dört adet teli aynı anda kesebilir, aynı uzunlukta keser ve aynı uzunlukta hem kesip hem de sıyırma işlemi yapabilir. Şu anda kablo makineme dört adet birlik kablo takılıdır. Hepsi farklı renklerde. Bir sarı yeşil yani toprak renginde, bir mavi, bir beyaz, bir adet de gri kablo şu anda kablo makineme gördüğünüz gibi takılıdır. Kablo makinemin şu anda gördüğünüz üzere sol tarafında bir adet kablo toplama aparatı, sağ tarafında ise kablo düzleme aparatı mevcuttur. Farklı kablo kalınlıklarına göre borularımız mevcuttur. Çünkü kablo kalınlığı değiştiği zaman boruyu kalınlaştırmam gerekmektedir. Kablo kalınlığı azaldığı zaman kablomu da daha inceltmem gereklidir. Neden değiştirmem gerekiyor diye sorarsanız da kablolarımın düz bir şekilde ilerleyip bıçakların ağzına güzel bir şekilde oturması için. Ayrıca cihazımın yanında bir adet alyan seti vermekteyiz. Kolay bir şekilde makaraları, toplama tepsisini ve düzleme standını takabilmeniz için. Cihazımızın yanında dört adet de plastik makaramız bulunmaktadır. Bu plastik makaralarda kabloyu üzerinde, kablonun üzerinde iz bırakmadan güzel bir şekilde kablolarımızı ezmeden girip çıkmasını sağlamaktadır. Fakat biz daha çok demir ve tırtıklı makaralarımızı, yani şu anda makinamızın üstüne takılı olan makaraları öneriyoruz. Çünkü kabloyu daha güzel ve daha sert bir şekilde tutarak kabloları daha düzgün bir şekilde dışarıya doğru, bıçağın ağzına doğru vermektedir. Cihazımızı genel olarak gördünüz. İsterseniz şimdi de cihazımızın ekran kısmının, kullanım kısmının nasıl olacağını hep birlikte izleyelim. M T K kırk dört kablo makinemizin nasıl kablo kestiğini ve sıyırdığını ayarlama kısmını, yani ekran ayarlama kısmını birlikte görelim. Diğer M T K kırk bir, M T K kırk iki kablo makinemizden aslında bir farkı yok. Aynı şekilde ayarlıyoruz. Ama tekrar kısacası biz size gösterelim. Öncelikle Strip Resetting kısmına bastığımızda bakın ekranı yanıp sönmeye başladı ayarlarımızın. Burada bir kablomuzu bize örnek olarak gösteriyor. Pro Stripping Length, yani İzolasyonu toplam uzunluğun kaç milimetresinden kopartsın. Biz beş milimetre dedik. Buna OK diyoruz. Half front half stripping yazan yazıda ise burada da o koparttığımız izolasyonu kaç milimetre kaydıralım. Sıfır girerseniz şu anda görmüş olduğunuz örnekteki kablo gibi bakırları, yani izolasyonları komple çıkartır, bakırları çıplak şekilde görürsünüz. Fakat başka milimetrelerde girerseniz, beş milimetreden daha kısa mesafelerde girerseniz şu an görmüş olduğunuz örnekteki kablo gibi uçlarında izolasyonlar kalır. İster kendi elinize çıkarsınız ya da belki bu şekilde kullanacaksınızdır. O şekilde kullanabilirsiniz. Biz şu anda komple sıyırmasını istedik. Buna devam dedik. Toplam uzunluğumuza yetmiş milimetre girdik. Bakırdan bakıra uzunluk. Burada buranın aslında aynalanmış hali. Burada izolasyon, koparttığımız izolasyonu kaç milimetre ittireceğimizi bize soruyor. Burada da farklı şekilde yapalım. Burada diyelim ki üç milimetre sıyır diyelim. Ön ve kablonun ön tarafını ve arka tarafını farklı şekillerde işleyebiliyoruz. Arka tarafında beş milimetre değil de yedi milimetre açsın. Knife setting ile knife back setting'de kablomuzun dış izolasyonunun kalınlığı, içerideki bakırın kalınlığına göre girmemiz gereken değerler. Bunları zaten biz firmalara kurulum yaparken ya da sattığımız cihazları anlatırken bunları orada daha net bir şekilde açıklıyoruz. Bunları da okey dediğim zaman şu an cihazım en yavaş hızında. Hızını da buradan speed setting hız ayarlarına girip biraz hızlandıralım isterseniz altı yapalım. Cihazımız bir ile dokuz arası hızlarla ayarlanabiliyor. Şu anda bize bunu ayarladık. Sonraki adım ise ben kaç tane kablo istiyorum. Onu da output setting kısmından atıyorum ben beş tane kablo istiyorum dediğimiz zaman cihaz bana beş tane kabloyu burada sayıp bittiğinde de alarm verecektir. İsterseniz şimdi hep birlikte ayarlarımızı yaptık. Kablolarımızın nasıl çıkacağını birlikte izleyelim. Evet, şu anda ayarlamamızı zaten yapmıştık. Buradaki run tuşuna bastığımda bakın cihaz beş kere toplam çalıştı. Ve bize toplam griden beş tane, beyazdan beş tane, maviden beş tane ve toprak kablodan da beş tane verdi. Aralarından örnek bir tane kablo alıyorum sizin eşliğinizde. Aldım. Buradaki metrenin üstüne koyalım. Bakın demiştik ki Arkadan yedi milimetre sıyırsın. Bakıyoruz. Arkadan yedi milimetre sayı-, sıyırmış. Ön taraftan beş milimetre sıyırsın. Ön taraftan tam beş milimetre sıyırmış. Şimdi ise diğer bakalım. Ucunda bırakmış kabloyu gördüğünüz gibi. Arka tarafı şu şekilde kablo çıktı. Burada demiştik üç milimetre sıyır demiştik. Buradan da belki kameradan net görünmeyebilir fakat üç milimetre bir sıyırmamız var. Toplam kablo uzunluğumuzu da yetmiş milimetre yani yedi santim olarak ayarlamıştık. Kablomuzu sol taraftan sıfıra dayadığımızda gördüğünüz gibi tam yedi santim yani yetmiş milimetre olduğunu görüyoruz. Cihazımızın kullanımı oldukça basit, oldukça kolaydır. Sizler de kolayca kablolarınızı hızlı bir şekilde üretim yapıp uçlarını isterseniz sıyırttırabilirsiniz, isterseniz sadece kablo kestirebilirsiniz. Ve iki tarafında farklı şekillerde sıyırttırıp kablonuzu işleyebilirsiniz. Ve dört kabloyu da aynı anda alabiliyorsunuz bu cihazımızda. Tek değil, dediğim gibi dört kablo aynı anda işlenebiliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Farklı bir gün, farklı bir cihazda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.